Evet, bize katılan tüm izleyenleri de bulmuş. Ses seviyesi gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Arsenal Fenerbahçe'ye karşı. Neymar. Müthiş bir hareket. Bitirebilecek mi? Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve müdahale geldi. Michel Platini hakkında söylenenlere ekleyebileceğimiz pek bir şey yok. Görkemli, asil, ülkesinde Le Roi yani kral olarak bilinen dev bir figür.
Evet Gökhan, Avrupa'da Platini
İşini güvenceye aldı. Kullanacakları ikinci korner bu. Çok yüksek Batistuta. Nefis bir müdahale. Guardiola. Arsenal tekrar deneyebilir. Kafa topuna çıkıyor.
görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Pau Cubarsi yakalayabilecek mi? Kurtulmayı başardı. Neymar.
Pek yanlış olmaz.
Skor hala 0-0. Yeniden birlikteyiz.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor...
Neymar takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Batistuta ve gol!
Bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağız.
1-0.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Cantona yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İlerliyor. Top boş. Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Bitirmek istiyor.
24, Palmer. Number 15, Messi.
Orta sahada
Bitirebilecek mi?
Number 9, Phil Foden.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Number 19, Rafinha.
Güzel sıçradı ve gol geliyor.
kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor. Olamadı. Vinicius Junior. Pau Cubarsi. Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Batistuta! Bununla beraber maç sona eriyor. Fenerbahçe.